üç yaşındaki çocuk önceki hayatını hatırladığını ve bir adam tarafından baltayla öldürüldüğünü anlatınca ilk başta kimse tarafından dikkate alınmıyor. Fakat yaşadığı alandaki yaşlıları gömülü olduğu iddia ettiği alana götürecek şok edici gerçek ortaya çıkacaktı. Çocuğun söylediği alan kazılınca gerçekten bir erkek cesedi bulunuyor. Bu cesetin kafatasında bir balta izi var. Bu da onun bir baltayla öldürüldüğünü gösteriyor. İşin korkutucu tarafı adamın kafasındaki balta izinin bulunduğu nokta üç yaşındaki çocuğun kafasındaki doğum iziyle tam aynı noktada. Çocuk bununla yetinmeyip cinayet aleti olan baltanın yerini bildiğini de iddia ediyor. Ve başka bir noktayı gösteriyor. Bu noktada kazılınca gerçekten biraz derinlerde bir balta bulunuyor. Çocuk kasabaya geldikten sonra olaylar daha da ilginç ve ürkütücü hal almaya başlıyor. Çünkü çocuk kimsenin yardımı olmadan bir eve giriyor ve orada yaşayan adama adıyla seslenip daha önce komşu olduklarını söylüyor. Bütün bunların üstüne adamın kendisini öldüren kişi olduğunu belirterek herkesi şoke ediyor. Adam bu iddialar sonrasında tuhaf davranmaya başlıyor. Yüzünün rengi atıyor ve baskılar sonrasında cinayeti itiraf ediyor. Deep Web'den alınan bu hikaye sizce gerçekten doğru mudur? Sizin düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.